Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PES on beş nasıl indir buna bakacağız. Evet arkadaşlar, Google Drive'e giriyoruz. Buradan PES on beş indir yazıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan da sağ, ilk çıkan sağlam indir tıklıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi arkadaşlar aşağı geliyoruz. Dosya boyutu altı gigabayt. Burada sistem gereksinimleri var. Düşük zaten sistem gereksinimleri. Evet arkadaşlar, aşağı geliyoruz. Buradan indire tıklıyoruz. Hemen açılıyor arkadaşlar zaten. Buraya gelip indire tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan tekrar indir dediğiniz, dediğinizde zaten inecek arkadaşlar. İndikten sonra arkadaşlar orada beni oku diye bir şey çıkacak. O beni okudan e, siz yaparsınız. Zaten çok kolay. Siz beni okudan yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.